Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar bugün 13 Temmuz 2024 İmam Şafii Divanı Okumaları 34. derse hoş geldiniz. Bugün de İmam Şafii ile beraber onun edebiyatından faydalanmaya çalışacağız. Elinizdeki kitabın 100. sayfasını açın arkadaşlar. Ben de buradan paylaşıyorum. Başlığımız 174. Evet, 174. başlıktayız. Bu başlığımızın adı As-Salihun, salih insanlar anlamındadır. Şimdi insanlar Kur'an-ı Kerim'de de ikiye tasnif edilmiş, bölünmüş. Minnel muslimun ya da başka minna salihun ve talihun. Yani salih insanlar, bir de mufsit insanlar var. Burada İmam Şafii ne diyor? Diyor ki inne lillahi ibaden futana terekud dünya ve khaful fitena. Allah'ın zeki, uyanık kulları vardır. Futan, fatinin çoğuludur. Hani akıllı, aynı zamanda aldanmayan, kandırılamayan kişi demektir. Tereku dünya, dünyayı terk ettiler. Ve khaful fitena, ve fitnelerden de korktular. Yani ne demek? Fitneden korkan, dünyayı terk eden akıllı, zeki, uyanık kulları vardır Allah'ın. İşte bu kullar nazaru fiha, bu dünyayı tefekkür ettiler. Onu anlamaya çalıştılar. فَلَمَّا عَلِمُوا اَنَّهَا لَيْسَتْ لِحَيٍّ وَطَنًا, onun hiçbir canlı için kalıcı bir vatan olmadığını öğrendiklerinde, kesin bildiklerinde ne yaptılar? Cealuha lücceten. Onu bir deniz olarak saydılar. Cealuha yani i'tebaruha lücceten. Lücce bu dipsiz deniz demektir. Yani çok derin bir deniz olarak gördüler, saydılar. وَاتَّخَذُوا صَالِحَ الْأَعْمَالِ ف۪يهَا سُفُنًا. Ve o denizde de Binecekleri gemi olarak da ameli salihi gördüler. Yani salih amelleri de bir araç, değil mi? Bir gemi olarak gördüler. Salih amel olmazsa o denizde boğulup yok olacaksın anlamında. Evet, burada tabii İmam Şafii aslında bu üç beytte bize özetle şunu söylüyor. Bu dünyada kalıcı değiliz. Bu dünya aslında bizi ahirette kalıcı yurda götüren bir vasıtadır, bir denizdir. İşte bu denizde de yaşayabilmek için, muhafaza etmek için de salih amel işlememiz gerekiyor. Evet, 148. başlığımız akibetut tama. Tamahkarlık şeklinde kullanıyoruz. Aynı zamanda hani açgözlülük demektir. Açgözlülük, tamahkarlıkla ilgili daha önce de İmam Şafii çokça değindi. Söz etti ondan. Burada da yine tamahkarlığı yerecek sözler söyleyecektir. Diyor ki, emettu matami'i fearahtu nefsi fe innen nefse ma tami'at tehunu. Şimdi herkeste belli bir seviyede az veya çok bir tamahkarlık, açgözlülük dürtüsü olabilir yani. İmam Şafii de diyor ki bendeki o açgözlülük dürtüsünü ben ne yaptım? Öldürdüm, yok ettim, canını aldım. Ve bunu yaparken kendimi rahatlattım. Çünkü beni zora sokan ve sürekli canımı sıkan oydu. Yani bu açgözlülüktü diyor. Nitekim innen nefse ma tamiat, yani nefis tamahkarlık yaptığı sürece ma tamiat, yani ma zarfiyedir, değil mi? Ma masdariye zarfiyedir. Yani ma tamiat, tamahkarlık ettiği sürece tehunu, zillet içinde yaşar. İzzet görmez anlamında. Evet.
Ve ahyeytul kanu'a ve kâne meyyiten. Kanaat dürtüsünü de, kanaatkarlığı da ne yaptım? Ona can verdim. Onu dirilttim. Nitekim o ölüydü. Ve fi ihyaihi ardi masunu. Onu diri tutmakta benim şerefim korunur. Yani tamahkarlık insanı maalesef şerefsizliğe ve onursuzluğa götürür. Evet, onun için ben kanaatkar olduğum zaman benim şerefim, onurum korunmuş haldedir. Onunla korunur. Peki, İzâ tami'a İzâ tama'un elemme bi nefsi abdin arathu mezemmetun ve alâhu hûnu. Bir nefse tamahkarlık ne olursa, siz söyleyin, başına gelirse, yani tamahkarlık hastalığına yakalanırsa, bir nefis tamahkarlık, açgözlülük hastalığına yakalanırsa bir insan, aratu mezemmet, yani kötülük ona peyda olur. Onun karşısına hep kötülük çıkar. Ve alâhu hûnu, ve zillet onu kaplar. Zillete bürünür anlamında. İşte böyle bir şeymiş tamahkarlık. Evet. Daha önce de İmam Şafii yine demişti. El hurru abdun in tama'a vel abdu hurrun in kana'a demişti. Değil mi? Hani köle özgür insan köledir. Eğer tamahkarlık yaparsa, açgözlülük yaparsa o köledir. Köle de kanaatkar ise o hürdür, özgürdür anlamında bir beyti vardı İmam Şafii'nin. Hatta daha Daha güzel bir beyt de vardı yine. Ne demişti? İzâ mâ kunte zâ kalben kanû'en fe ente ve mâlikud dünya sevâ'u. Kanaatkar bir kalbe sahip isen sen ve bütün dünyaya sahip olan bir kimse eşit seviyedesiniz, eşit derecedesiniz anlamında İmam Şafii'nin bir beyti vardı. Evet. El-Lisanu 149. başlığımız. Burada da İmam Şafii dille ilgili bize bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki: "İhfaz lisaneke eyyuhel insanu la yeldaganneke innehu thu'banu." Ey insan, kuru dilini muhafaza et ve seni ne yapmasın? Sana sokmasın. Çünkü o bir nedir? Yılandır. Kem fil mekabiri min katili lisanihi. Dili yüzünden mezarlıklardan nice maktul, yani öldürülmüş kişi vardır. Kânet tehabu liqâhul akranu, yani onunla onun gibi pehlevan kimseler ondan korkardı. Yani bu seviyede olan kişiler diline kurban oldu ve öldürüldü, mezara gömüldü. Evet. Tabi yine bir başka beyit var. Cirahatu sinani lehel tiyamu ve la yeltamu ma cerahel lisanu. Değil mi? Hani dilin yarası iyileşmez. Ama neyin yarası? Kılıç ve mızrak gibi kesici aletlerin yarası iyileşir ama dilin yarası iyileşmez. Onun için dil önemlidir. Evet. Peki 150. Başlığımız muştakun. Ne demek? Yani özlemiş kimse demektir. Özlem, değil mi? Şimdi burada çok ilginç arkadaşlar, İmam Şafii malumunuz Gazze doğumludur. Bugünkü Şam'da, Filistin'de ki Gazze, uyanan Gazze doğumludur.
Çocukluğunun ilk evresini orada geçirmiş İmam Şafii. Fakat daha sonra Mekke, Medine, işte Irak, Mısır, buralara da yaşamış. Fakat memleketi, toprağına olan özlemi hiçbir zaman sönmemiş, yok olmamış. İşte o doğum yeri olan Gazze için İmam Şafii şöyle diyor. Ve inni lemuştakun ila ardi Gazzetin ve in khaneni ba'de teferruki kitmani. Gazze topraklarını özlemişim ben. Her ne kadar bu özlemimi saklamam bana hainlik etse de. Ne demek hainlik etse? Yani başaramadım. Her ne kadar bu özlemimi saklasam da saklayamıyorum demek istiyor. Evet. Her zaman açığa bir şekilde vuruyorum. Sakallahu erdan lev zafirtu biturbiha. Allah o yere, o toprağa bereket versin. Sakallahu, Allah onu sulasın. Tabi sulasın diyemiyoruz. Bereket maksat odur, berekettir. Allah o toprağa, o yere bereket versin. Lev zafirtu bi turbiha. Onun birazcık bir toprağını ele geçirseydim. Evet. Kehiltu bihi min şiddeti şevki ecfani. Ona olan o aşırı, o şiddetli özlemimden dolayı onu gözüme sürme yapardım. Sürme nasıl göze sürülüyorsa o toprağı da gözüme sürecektim. Böyle bir özlem. Evet. 151. başlığa geçelim arkadaşlar. Hisalu talibil ilmi. İlim talebesinin sahip olması gereken hasletler, sıfatlar. Yani bunlar olmazsa ilim talebesini olamaz anlamında. İmam Şafii şöyle diyor arkadaşlar. Ehi len tenâlel ilme illa bi sittetin. Altı şey olmadan ilmi elde edemez.
Seumbike an tafsiliha bi beyani. Onun ayrıntılarını açık açık sana anlatacağım. Ve açıklıyor. Bir, zekaun ve hirsun ve ictihadun ve bulgatun ve suhbetu ustazin ve tulu zamani. Evet, zeka bir Allah vergisidir. Zekan olacak, akıllı olacaksın. Deli olan bir kimse, akıl nimetinden yoksun olan bir kimse elbette ilim öğrenemez. Onun için akıl sahibi, zeka sahibi olacağız. O da yetmiyor, hirsun. Sende bir istek olacak. İstek olmadı mı yine ilmi elde edemezsin. Ve ictihadun. Sadece istemekle de olmuyor, gayret edeceksin. Gayret olmadan da, çaba göstermeden de ilim elde edilemez. Ve bulgatun, imkanın olacak. Yeme içme derdin olmayacak. Evet, imkanın olacak. Kitap temin edebileceksin. Geçimini sağlayabilecek durumda olman lazım. Yoksa ilim elde edemezsin. Ve suhbetu ustazin, bir hocadan ders almak. Yani kendisinden ilim alacağın bir hocan olacak. Yoksa ilim olmaz. Ve tulu zamani, bir de zaman ayıracaksın. İşte arkadaşlar İmam Şafii bu altı sıfatı ilmi elde etmek için altı ihtiyacı hatta zarurat-ı sitte diyebiliriz. İlim talebesi için bu zarurat-ı sitteyi sahip olmak gerekir. Evet. Cünunul Cünun 152. başlığımız arkadaşlar. Yani deliliğin deliliği, hani mürekkep delilik anlamında. Cünunu anlatılıyor ki İmam Şafii'nin talebelerinden birisi diyor ki biri İmam Şafii'nin yanına geldi ve Böyle uzun süre onunla konuştu fısıldayarak. Sonra gitti. İşte İmam Şafii daha sonra bu sözü söylemiş. Artık aralarında nasıl bir diyalog geçmiş onu İmam Şafii'nin öğrencisi de bilememiş. Ama İmam Şafii o kişiyle yaptığı o diyaloğu, o sohbetten sıkıntı duyduğunu ifade eden bir beyit söylemiştir. Ve ne demiş? Cünunu ke mecnunu. Yani sen kendin deli değilsin. Aynı zamanda zaten delisin. Senin deliliğin de delidir. Yani hani mürekkep cünun. وَلَسْتُ بِوَاجِدٍ طَبِيبًا يُدَاوِي مِنْ cünuni cünuni. Yani bu mürekkep deliliğe sahip olan kişi, bu hastalığa yakalanan kişiyi tedavi edecek bir doktor da bulamam. İmam Şafii. وَلَسْتُ بِوَاجِدٍ bulamam diyor. Evet. 153. beytte el minnetu, bu minnet önceki derste de geçmişti. Hani başa kalkmak, iyilik yapıp daha sonra eziyet etmek, işte ben sana bu iyiliği yaptım, bunu ettim, bunu ettim demek. Diyor ki İmam Şafii, Ra'eytu ke tekvini bimisami minnetin keenneke kuntel asla fi yevmi tekvini. Gördüm ki tekvini, sen beni dağılıyorsun. Hani eskiden bir işkence türüydü. Şöyle bir demiri ateşte kızartıyorlardı. Kıpkırmızı olunca adamın sırtına, eline, koluna, bacaklarını vuruyorlardı. Böyle bir işkence türü vardı. İşte buna dağlamak denilir. Diyor ki gördüm ki sen minnet misem aslında o dağlanan alet, yani o demir parçasının adı. Diyor ki o minnet demiriyle beni dağladığını görüyor. Gördüm. Keenneke kuntel asla fi yevmi tekvini. Yani bana o kadar minnet ediyorsun ki sanki beni var eden sensin. Yaratan sensin gibi. Keenneke kuntel asla fi yevmi tekvini. Tekvin olduğum, dünyaya geldiğim yani. Şimdi birinci tekvini burada bir fiildir. Kevayekvi'den gelir. Değil mi? İkinci tekvini kâne yekûnu'dan gelir. Kevvene yükevvinun mastarı. Değil mi? İşte buna biz ne diyorduk? Bu cinasi tam belagat sanatlarından cinasi tam sanatıdır.
Feda'ke minel mennil vahimi felukmetun minel ayşi tekfini ila yevmi tekfini. Bu sıkıntılı, bu şiddetli minneti terk et. Bırak artık, minnet etme. Felukmetun minel ayşi yekfi tekfini. Hani bir lokma ekmek bana yeterdir diyor. Ne zamana kadar? İlâ yevmi tekfini. Kefenle sarıldığım güne kadar bana yeter bir lokma. Senin minnetine ihtiyacım yok. Sen de zamanında bir iyilik yapmışsan artık bırak. Terk et bunu anlatmayı diyor. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi tekfini yani kefa yekfinin değil mi? Mastarıdır. Kefa, evet. İkinci tekfini ise keffenenin mastarıdır. Kefenlemek anlamında. Evet arkadaşlar, bugün de İmam Şafii'nin bu öğüt ve hikmet sofrasından beslendik. Bir sonraki derse kadar Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.